Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Şükrü Güvenek. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Evet arkadaşlar, bugün günlerden sekiz Kasım. Ee, geçen şöyle biraz pardon güneş geliyor. Şöyle kendimi göstereyim. Gözüme de geliyor. Bugün günlerden sekiz Kasım e, iki bin yirmi dört. Kasım aylarının sonundayız artık. Tarladaki mahsullerimiz kalkmak üzere. Az bir yerimiz kaldı. Sökülmesi gereken bir sekiz dekar patatesimiz ve e, ne kaldı? Yonca ile danelik mısır sapı kaldı. Onları da sizlere göstereyim, mısır sapını falan. Ondan sonra işlerimiz bitiyor. Artık tarlaları süreriz. Seneye patates ekeceğimiz yerlere veya e, buğdayı ekmeyi düşünmüyorum şu an arkadaşlar. Buğday ekmeyeceğim. Bölgemiz Afyon sert geçiyor. Buğdaydan ekiyoruz mesela, tam çiçek zamanında falan soğuk vuruyor. O da işime yaramıyor. Verim kaybı oluyor. Onun yerine bu sene arkadaşlar danelik mısır, yonca, patates ekmeyi düşünüyorum. Başka bir şey eker miyiz diye düşünüyorum şöyle. Haşhaş falan ekmeyi düşünüyordu babam. Olmaz dedim, ekmeyeceğim. Haşhaş de ekmeyeceğim. Sadece danelik mısır, yonca, patates, bir de üstüne balkabağımız oluyor zaten. Ee, onları ekeriz. Geri kalanını ekmeye gerek yok. Başka bir şey düşünüyorum şu anda eker miyim? Şu an buğday sadece bir iki tarlam var. Ekersem oraya ekerim, oraları da hani biraz uzakta kalıyor. Sulaması falan kolay olsun diye ekersem öyle ekerim. Yoksa ekmeyeceğim başka bir yer buğday olarak. Gerçi onun da tarlanın biri hazır, biri hazır değil. Onu da yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Belki oralarda başka bir şeyler ekebilirim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu anlık e, buğday ekme gibi falan bir düşüncem yok. Danelik mısır sapı yerimizde böyle arkadaşlar. <clears throat> Mısır, e, bir kere var biçti. O gün videolarını çekemedim arkadaşlar. Aynı zamanda geceleri başka bir işe gidiyorum. Tarım azaldığı için boş durmayı sevmiyorum. Şu anlık e, buranın altına ben yapmadım. Burayı <laughs> babam yaptı. Biçtik e, tam burayla tekrardan ot biçmeyle. Sonra üstüne bir helikopterle dırmıkladık. Mısır saplarımız şöyle. Verimi sorarsanız arkadaşlar, danelik mısırdan aldığımız verim e, burası on iki bin metrekare. Bir aşağıda da vardı on iki bin metrekare de orayı şey yapmadık, e, sulayamadık. Sular el suyumuz olmadığı için. Daha doğrusu vardı da yetişemedik oraya başka işlerden dolayı. Bir buradan on iki dekardan buradan arkadaşlar yirmi ton mal aldık. Yani onu da hesaplamamı isterseniz ne kadar olduğunu. Güzel bir sonuç oldu aslında. Verimin güzel olduğunu düşünüyorum. Hemen onu da hesaplıyorum sizler için şöyle.
Telefon gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle yapsam. Kaçtı? yirmi ton aldık. Böyle on iki desek. Tekrardan bin altı yüz elli altmış kilo mısır almışız. Bu da güzel bir sonuç. Rutubet oranı da bayağı küçük, gerçekten düştü. Şuralarda patateslerimiz vardı arkadaşlar. Bu sene patatesler e, yüz güldürmedi. Fiyatlar olarak, masraf olarak çok ağırdı. Fiyat olarak da çok düşük kaldı. Bu yüzden dolayı patateslerimiz yüzümüzü güldürmedi arkadaşlar. Hatta normalde bir daha patates <laughs> ekmek istemeyen piyasadan çoğu kişi battı arkadaşlar. Güldüğüme bakmayın. Afyon Şuhut bölgesinde veya Afyon çoğu Dinar Çölovası'nda falan çoğu insan battı. Öyle söyleyeyim. Bizim kendime çevireyim kamerayı, öyle konuşayım. Yine arkadaşlar patates üstünde e, ek mahsul olarak yetiştirdiğim ürün var, balkabağı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bulunduğumuz bölgede veya Afyon genelinde çoğu insan battı. Öyle söyleyeyim. E, patatesin sıfır tohumunu otuz beş liraya tohum aldık. Şöyle göstereyim eliklerle. Nasıl kangallar. otuz beş liraya sıfır tohum aldık. Satarken patatesin kilosunu üç liradan sattık. Bu da bize cidden bir zarar açtı. Yani biz yine de bir e, balkabağı vardı üstünde. Oradan dolayı kurtardık aslında bakarsanız. Ama hani ikinci mahsul olarak üstünde bir şey yetiştirmeyenler falan filan. Bunların çoğu kişi battı arkadaşlar. Afyon'da çoğu kişinin traktörü, çoğu kişinin arsası satıldı çiftçi olarak. Afyon Şuhut'ta zaten e, hem patatesten zarar yediler hem de fasulyeden zarar yediler. Fasulyeyi de aynı şekilde arkadaşlar ekerken tohum bile bulamadılar. Bak o derece. Bitti yani, herkes ekim mi çoğu artık neydi? Tohum bulunmayacak haldeydi. Bu bir Burgani tohum vardı. Seminist. Onun tohumunu bile millet bulamıyordu. Ee, sonradan fasulye de arkadaşlar. Geçen sene kırk beş liraya satılan fasulye bu sene altı liraya, yedi liraya, sekiz liraya satıldı ve millet zarar etti. Tohumların kilosunu bin iki yüz lira mı neydi? Bayağı pahalıydı. Bulamadılar hatta, alırken İran'dan mı ne geliyordu? Millet ne yapacağını sapıttı arkadaşlar. Bu sene cidden zor geçen bir sene. Balkabaklarını da size göstereyim bakın. Şöyle arkamdalar. Toplam arkadaşlar seksen değil de yetmiş beş tekrardan veya yetmiş tekrardan yüz yüz on ton balkabağı kaldırdık. Bu balkabağının kaldırım süreci gerçekten aşırı zorlu arkadaşlar. Bir havadan <laughs> drone çekimi var. Onu tam olarak buraya ekleyeyim ben.
Hatta biraz suyum tam buralara bir yere eklerim. O balgabağını arkadaşlar gerçekten içinde kırk elli kilolu, otuz kilolu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi balgabakları depoya çektik. Ee, içlerinde otuz kilolu, kırk kilolu der gibi balgabakları var. Bu arada arkadaşlar patates ve balgabağı sipariş vermek isteyen olursa e, yorumlara yazsınlar. Beğeni ve destek olmak için de beğeni ve bol bol yorum yaparsanız sevinirim. Şunlar da şeyler küçük olanlar. Üstünde e, ne anlatayım? Evet, bizim patatesin üstünde balgabağı olduğu için biz bir nebze zararları kurtardık. Yani e, milletin çoğu battı. Yine biz kendimizi koruduk diyebiliriz. Balgabağı da olmasa zaten iyice sıkıntıdaymışız. Kuşlar da bizim mısırları götürüyor ya. İşte evet arkadaşlar bu biraz satılmış hali hatta. on iki dakikadan çıktı bu. Burayı da depoya kalktık. Da kuşlar biraz hallediyor tabi. Buralar eskiden full hayvan doluydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvan beshanesi. Şimdilik depo olarak kullanıyoruz da. Bakalım bir daha kullanacağız. Altın sarılar. Şunlar da buğdaylar arkadaşlar. Bunları belki tohum ederiz diye ayırdık. Belki de olabilir, hala belli değil, ekip eklememiş. Ve size biraz köpekleri gösterelim. Gel oğlum. Pusat. Gel. Gel. Pusat gel oğlum. Gel. Pusat. Gel oğlum. Pusat. Ulan. Pusatım. Pusat. Kocaman oğlan gördünüz mü arkadaşlar? Gel. Evet kızak var. Pusat. Pusat. Gel oğlum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar has kangal ırkı. Ula. Kış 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 kış. Ula. Kocaman kafası gözü. Pusat. Biraz zayıflamış. Her gün koşuya gidiyor arkadaşlar beş altı kilometre. Bu da Niko mu? Bir de size enikleri göstereyim. Şurada dişi. Köpek çok arkadaşlar. Köpeklerle video gelmesini istiyorsanız ee, ya ben video çekeriz ya oğlum. Gel kızım. Bu da bu şekilde. Gel. Gel. Bir de enikler var. Enikleri de göstereyim sizlere. Ne Holland'ımız burada. Hola. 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 Otur. Bunlar da has kangal arkadaşlar. Bakın. Bak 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 şuna bak. Şu yaramaza bak. Ulan. Evet arkadaşlar bunlar daha iki buçuk üç aylık. Beş taneydi de ikisini birbirine verdik galiba. Gördüğünüz gibi e, kulübemiz serbest bir şekilde geziyorlar. Yolum. Bunlar pusadı genikler arkadaşlar. Pusada. Ulan.
Burada güzel bir drone çekimi de yapalım arkadaşlar. Yeni drone aldım. Onun da kutu açılışını yapacağım video çekerek. Bunu beklemeden arkadaşlar şu an işlerim biraz çok. Ona vakit bulamadım. Şimdi ramor sökeceğim. Bugün kendime biraz vakit ayırayım. Tıraş olmaya falan gitti arkadaşlar. Videonun devamını yine eklerim. Yarın bir patates sökümü olacak. Orayı da çekelim. Ee, sizden ricam kanala abone olup beğeni ve destek yapmanız. Güzel yerlere geleceğiz sizler sayesinde. Bugünlük kendimize biraz vakit ayıralım. Ramoru söktükten sonra berber kuaför gideceğim. Oradan yine akşam işe gideceğim. Yani yine vakit yok da akşam işe gideceğim. Ee, birkaç haftadır tıraş olamadım. Kaldı gitti. Böyle yani arkadaşlar. Şimdiden hepiniz size hayırlı günler dileyim. Bu videonun devamı gelecek. Beklemede kalın. İz-, atlamadan izleyin. Devam ediyorum. Şöyle geçelim. Kaç. Evet arkadaşlar, bu kulübelerin her birinde köpek vardı. Şu anda yok ama yine geliyor gidiyor. Bu bizim çiftlik. Transferimiz burada. Orada bir dişi var. Psikopat ısırabiliyor. Burada birkaç köpeğimiz var. Tehlikeli. Mısırları da balya ederken çekelim arkadaşlar. Onu bir başka video olarak açacağım artık. Evet, devam ediyoruz. Yarın videodan yarınki bölümü de ekler kapatırım artık. Evet arkadaşlar, dünkü videonun devamından devam. Bugün dokuz Kasım iki bin yirmi dörtten devam. Arkama balya makinesini taktım geldim. Ve danelik mısır saplarını basıp artık kaldırmam gerekiyor. Kış geldi. Şimdi <laughs> saat de ikindiye doğru geldi. Şimdi basarız. Bakalım sabah biraz atarım. Sonra kalanı kalır. Yavaş yavaş kaldırmaya bakarız. Acelesi yok buranın. Öyle söyleyeyim. Aslında var da anca olacak. Tek başıma. Şimdi makineyi de ayarladım. Sizlere de makineyi göstereyim. Ben iplerini falan kontrol ediyorum. Basıma devam edeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni destek olursanız sevinirim. Atlamadan izlerseniz de sevinirim. Ee, böyle güzel videolarla devam edeceğiz inşallah. Yakında nadaslar sürümler gelecek. Buğdayı ekmiyorum dediğim gibi. Başka işlerle devam edeceğiz yolumuza. Motorumuzun hazırlıklarını tamamladık. Şimdi Bismillah deyip başlayacağız. Ve bir birazdan da bir drone çekimi de yapacağım aslında bakarsanız arkadaşlar. Makineyi bir çalıştırayım. Celil biner o arada da ben birkaç dakika bir drone videosu alırım sizlere. Evet, gali galimiz burada. Tümörsalamız hazır. Şimdi başlayalım.
Ee, bunun şeyini çekelim. Bu kuyruk mili kilidi. Buradan vites takıyoruz. beş yüz kırk arkadaşlar. Abi bir gaz vermeden çalıştırayım bir ısınsın. Şu gazda bassam iyi. Veya şöyle. Şu an başlıyoruz. Vitesi takviye bire takıyorum. Bekle. İyice arkadaşlar sürümlerim ikiye düştüm. Makineye zarar vermeden basmak istiyorum çünkü. Solda durma solda. Bekleye koyda. Drone'u koy kıyıya. Şuraya kıyıya koy. Kıyıya koy şuraya. Bu niye böyle yapıyor? Binle yürü bak ya. İkiye tak da yürü. Ya evet. Dur.